Efendim hepinize en içten dileklerimle selamlıyorum. Ee, ve herkese güzel bir gün diliyorum. Ee, bugün sizlerle e, yirmi altı Kasım tarihinde e, Beyrut'ta yapılan bir törenle Güney Kıbrıs Rum Yönetimi ve e, Lübnan arasında imzalanmış olan Münhasır Ekonomik Bölge Anlaşması ile ilgili e, sohbet etmek için karşınızdayım. E, çünkü malum birkaç gündür e, Papa geldi, Papa gitti, Papa izliyoruz vesaire, ancak bu monoküler bakış açısının e, kamuoyunu e, da kamuoyunda ülkemizi ilgilendiren e, diğer olayların engel görmeyi engellediğini düşünüyorum. Dolayısıyla ben de size Papa'dan e, ayrı ama çok yakın zamanda cereyan etmiş bu konu hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Daha doğrusu e, münhasır ekonomik bölgeyi imzalamış olan Güney Kıbrıs Rum yönetiminin e, iki bin beş yılından beri hangi atakları e, geliştirdiğini kısaca arz etmek istiyorum. Çünkü e, rakibinize küfrederek, rakibinize kızarak veya düşmana kızarak e, bir yere gelmeniz söz konusu değil. Sun Tzu'nun da söylediği gibi e, iki yüz küsür ülkenin olduğu şu dünyada herkes bu dünyayı paylaşmak zorunda ve hepimiz rakiplerimizi iyi analiz etmek, onları anlamak ve yorumlamak durumundayız. Ancak bu şekilde iki şey bizi zafere götürür diyor. Bir, kendini tanıyacaksın. İki, rakibini tanıyacaksın. Bunlardan ikisinin birini eksik yaparsan felaket kapıdadır. Dolayısıyla da bu merkezden hareket edeceğiz. Yoksa münhasır ekonomik bölgenin anlaşmasının teknik detaylarına girecek değilim. Ee, bir farkındalık yaratmak her zaman olduğu gibi. Yani burada en önemli şey, en önemli şey e, bu törene her iki e, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Cumhurbaşkanı e, Nikos Christodoulidis ile Lübnan Cumhurbaşkanı Joseph Aoun katılıyorlar. Ve esasında iki bin yedi yılında varılmış olan deniz yetki alanlarının sınırlandırılması anlaşmasının onaylandığını açıklıyorlar burada. Dolayısıyla bu ilk anlaşma iki bin yedide deniz yetki alanları e, anlaşması yapılıyor. Ve e, Bu anlaşmayla beraber Güney Kıbrıs Rum yönetimi İsrail ve Mısır'dan sonra Lübnan'la da münhasır ekonomik bölge anlaşmalarının üçüncü ayağını tamamlamış oluyor. Burada en önemlisi e, benim dikkatimi çeken Christo, e, Christodoulidis bu törende üzerinde yirmi yıldır çalışılan bu anlaşmaların stratejik önemde ve tarihi bir dönüm noktası oluşturduğunu söylüyor. Dolayısıyla efendim bizim burada dikkat çekme, dikkatimizi çekmesi gereken ve unutmamamız gereken mesele budur. yirmi yıl önce başlamış bu çalışmalar. Peki yirmi yıl önce biz ne yapıyorduk? Yani Türkiye Cumhuriyeti ne yapıyordu? Nelerle uğraşıyorduk? Mesela Türk Deniz Kuvvetleri, Türk Silahlı Kuvvetleri nelerle uğraşıyordu? Burası önemlidir. Burası gerçekten önemlidir. Biz yirmi yıl önce, yani iki bin beşler, iki bin altılar, iki bin yedilerde maalesef ki maalesef devletin bütün organlarına sirayet etmiş FETÖ'cü bir anlayışın düzmece davalarıyla, iftira davalarıyla uğraşıyorduk ve hem yüksek komuta, komuta kademelerini erozyona uğratıyorduk hem de maalesef Türk Deniz Kuvvetleri'ni erozyona uğratıyorduk. Hatırlayın o dönemi. Yüzlerce amiral, general vesaire, yani tamamen sistem e, mahvedildi. Bunları hatırlayalım. Çünkü sadece Rumlara kızmak, Yunanlara kızmak hiçbir şeyi değiştirmez. Bakın ben size hemen e, birkaç örnek vereceğim. Yani e, iki bin yirmi yıl dediği için iki bin yirmi beşteyiz. beş yıl geriye gidin, yirmi yıl geriye gidin, iki bin beşlere gelirsiniz. iki bin beşlerde Yunanlılar nelerle uğraşıyormuş? Bakıyoruz. Efendime söyleyeyim. Ha, önce şu e, genel bir hatırlatma yapayım. E, çünkü maalesef ki maalesef e, şunu görüyoruz ki e, gençlerimiz, gençlerimiz bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Harekatı da dahil olmak üzere Kıbrıs tarihi konusunda çok maalesef yeterli bilgiye sahip değiller. Bu konuda hem ailelerin hem de okullarımızın bana göre hatası var. yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört Barış Harekatı'nı doğru düzgün bilen, yani doğru düzgün bilen harekatı anlatacak hali yok ama ne olmuş ne bitmiş en azından genel anlamda e, bu konuda gençlerimiz çok zayıf. Dolayısıyla bu videoyu onların da izleyebileceğini düşünerek hemen hatırlatıyorum.
Efendim yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört Barış Harekatı'ndan sonra Kıbrıs Cumhuriyeti, Kıbrıs Adası fiilen ikiye bölündü. Güneyinde Rumlar, kuzeyinde Türkler olmak üzere iki toplumlu bir ada. Ortada da Birleşmiş Milletler'in kontrol ettiği Yeşil Hat dediğimiz bir bölüm oluştu. O tarihten itibaren Kıbrıs iki toplumun, Türk ve Rum toplumlarının Yeşil Hat'ın kuzeyinde ve güneyinde yaşadığı bir ada konumunda. Dolayısıyla e, bu yetmiş dört Barış Harekatı'ndan sonra da üç tane önemli olay oldu e, Kıbrıs Adası'nda. Bir tanesi on beş Kasım bin dokuz yüz seksen üç yılında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kuruldu ve Kuzey Kıbrıs Parlamentosu dünyaya devletin kurulduğunu ilan etti. Ancak bugün itibariyle Kuzey Kıbrıs'ı Türkiye Cumhuriyeti'nden başka tanıyan devlet maalesef yok. Müslüman, Hristiyan, Yahudi bilmem ne. Hiç kimse yok. İki, e, iki bin sekiz yılından itibaren iki bin sekiz yılında, e, özür dilerim, ondan önce e, yirmi dört Nisan iki bin dörtte Annan Planı diye tarihe geçen, o zamanki Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin ismiyle anılan ve adanın her adadaki her iki toplumu birleştirmeyi planlayan bir plandı bu. Tabii Türklerin aleyhine bir plandı. Buna rağmen yüzde altmış dört nokta doksan bir ile altmış dört nokta doksan bir ile Türkler evet dedi. Yüzde yetmiş beş otuz sekiz ile Rum tarafı bunu reddetti. Buna rağmen bir Mayıs iki bin dört tarihinde bir Mayıs iki bin dört tarihinde artık gelişmiş bir ülke ve sorunsuz bir ülke olduğu varsayılarak Güney Kıbrıs Rum yönetimi bütün adayı aslında onlar öyle vurguluyor, Kıbrıs Cumhuriyeti olarak Avrupa Birliği'ne kabul edildi. Ve maalesef Türkiye Cumhuriyeti e, Devleti bunların hiçbirini engelleyemedi, engelleyemedik. Dolayısıyla iki bin beş sonrası Güney Kıbrıs Rum yönetiminde enerji, deniz yetki alanları, uluslararası yatırım, diplomasi ekseninde jeopolitik bir atılım meydana geldi. Bir aktör oldu. Tabii Avrupa Birliği ve diğer dış aktörlerin de desteğiyle ama oldu. İşte biz de bu sırada bu iki bin beşler, iki bin altılar, iki bin yediler, iki bin sekizler, iki bin onlarla onlarda nelerle uğraştığımızı hatırlamanız şart.
Niçin onların yapıldığına götürecek çünkü sizi ve bizi. Dolayısıyla e, iki bin sekizde de Güney Kıbrıs Rum yönetimi Euro bölgesine, Avro bölgesine geçti. Kıbrıs lirası da iptal edildi. Bugün bütün finansmanı da Avrupa Birliği'ne uyum sağladı. Ve bugün itibariyle de bir Avrupa Birliği üyesi olarak e, devam ediyor. Dolayısıyla da dolayısıyla da e, her ne kadar iki bin sekiz iki bin on döneminde Avrupa'daki ekonomik kriz Güney Kıbrıs Rum yönetimini etkilemiş olsa da bu Doğu Akdeniz'deki e, enerjili enerji hatlarının keşifleri ve ruhsatlandırma, ruhsatlandırmaya başlaması dış aktörleri bölgeye çekti ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi bütün dış unsurlarca muhatap alınan bir ülke olarak ortaya çıktı. iki bin onlu yıllara geldiğimizde Güney Kıbrıs Rum yönetiminin sismik arama ve doğalgaz sondaj faaliyetleri başladı. Özellikle az önce arz ettiğim gibi, gibi iki bin on üç ve sonrası dönemde blok ruhsatları vermesi, verilmesi, uluslararası şirketlerin bölgede çalışması, örneğin İtalyan, Fransız, Amerikan şirketleri Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Doğu Akdeniz'deki aktif rolünün pekişmesine önemli katkılar sağladılar. Özellikle hidrokarbon doğalgaz keşifleri Güney Kıbrıs Rum yönetiminin dış politikasını ve ekonomik beklentilerini ve bölge stratejilerini yeniden şekillendirdi. Bu arada iki bin on bir yılında bir talihsizlik yaşadılar kendi açılarından. E, Florakis Naval Base Explosion, e, bu Florakis deniz üstünde bir patlama yaşandı. Bu da bir milyon, bir ila üç milyar avroluk bir zarara uğramalarına neden oldu ki bu da Güney Kıbrıs Rum yönetiminin e, yurt içi gayri, gayri safi yurt içi milli hasılasının hakikaten önemli bir bölümüydü. Ancak e, bundan da bundan da iki bin on iki iki bin on üç yılındaki e, faaliyetleriyle, yani bu ruhsatlarla ve enerji politikalarıyla çıkışı sağladılar.
iki bin on beş iki bin on yedi yılında gene önemli bir Krans Kıbrıs müzakereleri yapıldı. Crans Montana süreci diye geçer tarihte. Ancak bu da iki bin on beşte çünkü ruhsatlandırmadan ve bizim Doğu Akdeniz'de ve Kıbrıs'la ilgili, bizim derken Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'nin de hak ve menfaatleri e, maalesef e, dikkate alınmadığı için e, bu Crans Montana süreci de başarısızlıkla sona erdi. E, fakat iki bin on sekiz iki bin yirmilere geldiğimizde e, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi enerji lisansları ve uluslararası şirketlerin bölgeye gelişine imkan sağladı. Yani hatırlayın, ExxonMobil, Eni, Total, Katar, Katar Enerji gibi e, enerji devleri Güney Kıbrıs Rum yönetiminin ruhsatlandırdığı bloklarda çalışma izni aldı. Dolayısıyla da e, G K R Y'nin, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin dış politikası enerji ve jeopolitik eksende e, şekillendi ve bu konuda güç kazandı. Açık söylemek lazım. Ha, bu arada da tabii bizimle, yani Türkiye Cumhuriyeti ile de gerilimler sürekli arttı. İşte e, Ege'de ve Doğu Akdeniz'de e, onlarca Navtex ilanı yapıldı. Sondaj gemileri ve devriye gemilerimiz, bizim de fırkateynlerimiz sahalarda e, rol aldı. E, fakat Avrupa Birliği de e, onları desteklediği için sürekli yaptırımla ve baskılarla karşı karşıya kaldık. Dolayısıyla e, iki bin beş iki bin yirmi beş dönemi hem dış politika ve jeopolitik stratejilerde hem de ekonomi, toplum, enerji politikaları açısından Güney Kıbrıs Rum yönetimi için, Rum yönetimi için tam bir dönüşüm ve kırılma dönemi oldu ve ondan sonra e, adadaki statüko, Güney Kıbrıs yönetiminin stratejik yönelimini kökten değiştirdi. Bugün artık Kıbrıs sorunu salt etnik toplumsal e, bir kimlik mücadelesinden ya da bir toprak veya siyasi statü meselesi olmaktan çıktı. Artık enerji jeopolitik rekabetin de merkezi haline geldi. Dolayısıyla işler gittikçe e, zorlaşıyor, zorlaşacak da.
Yani e, netice itibariyle bana soracak olursanız bu yirmi yıl içerisinde bizler de hatırlayın neler oldu. iki bin on beş iki bin on altı e, Fethullahçı girişim, Türk Silahlı Kuvvetleri ve devlet sisteminin yeniden yapılanması, e, Cumhurbaşkanlığı dönemine geçiş, biz sürekli iç reaksiyonlarla uğraşırken Rumlar ve Yunanlar bu işe odaklandılar. Tabi dış destekleri de hep vardı. Enerji keşifleriyle Avrupa Birliği finansal krizi aynı dönemde yaşanınca Güney Kıbrıs Rum yönetimi bu dönemde hem büyük ekonomik krizi atlattı hem de uluslararası arenada stratejik önem kazandı. Bu süreç hem Kıbrıs müzakerelerini hem Türkiye-Güney Kıbrıs Rum yönetimi ilişkilerini hem de Avrupa Birliği'nin Doğu Akdeniz politikalarını doğrudan şekillendirdi. Kısaca durum bu. Güney Kıbrıs Rum yönetimi için. Ve en son yirmi altı Kasım'da e, ki Münhasır Ekonomik Lübnan e, ve Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Münhasır Ekonomik Bölge Anlaşması'na tabii ki Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türkiye Türk Cumhuriyeti diplomatik olarak tepkilerini vermiş olsa da maalesef anlaşma yürürlüğe girdi. Dolayısıyla diplomatik tepki evet olması gerekir ancak e, uluslararası ilişkilerde güç kavramı dediğimiz bir şey vardır. Bir şey vardır derken anla, şey için söylüyorum, hatırlatmak anlamında, öğretmek anlamında değil. Bir aktörün diğerine yapmayı istemediği bir eylemi yapmak zorunda bırakması anlamına gelir. Yani güçlüyseniz dediğinizi yaptırırsınız. Güçlüyseniz vazgeçirirsiniz. Değilseniz tabii ki statik, normal uluslararası ilişkiler düzeyinde tepkilerimizi gösteririz. Dolayısıyla e, Lübnan'da da biliyorsunuz, e, Lübnan hakkında da bitirmeden çok kısa bir bilgi vereyim. E, yani e, onun da durumunu anlayıp ona göre bir analiz, bir yorum yapalım diye söylüyorum. Lübnan çok mezhepli ve dinsel grupları temsilen, temsil eden konfesyonel, e, konfederasyon güç paylaşımını bir e, temelli, e, yani temelli değil, temelsiz bir sistem aslında bana göre. E, dolayısıyla da Uzun yıllardır mezhepsel ve e, siyasi iç çatışmaları devam eden bir ülke. Özellikle iki bin on dokuz sonrası dönemde, ama dediğim gibi benim çocukluğumdan beri Lübnan hep karışık, Beyrut. iki bin on dokuz sonrası dönemde Lübnan ciddi çok yönlü bir kriz yaşadı. Ekonomik çöküş, mali sistem sorunları, bankacılık krizi, kura bağlı enflasyon, toplumsal protestolar, pandemi, onlar da son yüzyılda iki bin yirmide yaşanan ve son yüzyılın savaş harici en büyük patlamasını, Beyrut Limanı yıkıldı neredeyse. Ee, çok büyük zarar gördüler. E orada da e, ayrılıkçı grupların, güvenlikçi grupların silahlı çatışmaları vesaire, Lübnan ekonomisi çökmüş durumda. Dolayısıyla ekonominiz yoksa hayatta kalmak için bir takım anlaşmaları ister istemez gözden geçirmek ve yapmak durumunda kalırsınız. Ee, Lübnan'ın e, en son bizim sanıyorum iki bin yirmi ikide karşılıklı bir ziyaretimiz var. E, dolayısıyla ülkeler şu anda dünyada ayakta kalmaya çalışıyor. Olaylara hep bu dinsel, mezhepsel, duygusal bakışlar yanlıştır. Eğer bu gerçekten politika bu şekildeyse bir ülkede o politika yanlıştır. Ha değil de halka böyle söyleniyorsa o haber yanlıştır. Gerçekçi olmak gerekir. Realist olmak gerekir. Ve güçlü olmak gerekir. Dolayısıyla da e, bu devletin siyasi yapısı, mezhep temelli güç paylaşımı reform yapılmasını da engelliyor e, Lübnan'da. E, ve bu model iş dinamiklerinin değişmesine direniyor, siyasi tıkanıklık yaratıyor, görevde kalma krizi, kurumsal istikrarsızlık gibi önemli bir durağanlığa sebep oluyor. Hatta gerilemeye sebep oluyor. Ve aynı zamanda da e, devlet kurumlarının zayıflamasına neden oluyor. Bütün bunlarda bu mezhepsel yönetim, ayrılıkçı yönetimler vesaireler, Lübnan'ın durumu bile bize münhasır ekonomik bölge dışındaki konunun dışına çıkacak olursak onun için bile büyük ders. Dağıldığınız zaman toplanamıyorsunuz. Ben çocuktum, Lübnan karma karışıktı. Ben altmış yaşına geldim, hala karma karışık.
Neden? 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 Neden üniter devletimizi ayakta tutup geliştirmek varken başka şeyler peşinde koşuyoruz? Lübnan bir örnektir. Acı bir örnektir. Dolayısıyla elektrik anlaşmasını da, su anlaşmasını da, her türlü maddi e, imkana da ki Avrupa Birliği'nden bu anlaşma sonucunda ilk etapta bir milyar avro alacağı belirtiliyor. Yapmak zorunda. Askeri durumu zaten söyledim. Özellikle silahlı yapılar ve devletin zayıf kurumsal kapasitesi normalleşme ve reform umutlarını sürekli kırıyor. iki bin yirmi beş itibarıyla her ne kadar bazı atılımlar görülse de istikrar, sürdürülebilir kalkınma ve toplumsal refah için çok büyük engeller var. Dolayısıyla dış ilişkilerde bizim açımızdan konu özelinde dış ilişkilerde daima objektif, gerçekçi, güçlü ve stratejik bakmamız şart. Özellikle bizim gibi coğrafyalarda yaşıyorsak. Bu bölgede ideolojik, dini ve e, mezhepsel temelli hiçbir sistem başarıya ulaşmamıştır. Dünyada da ulaşmamıştır, ulaşamaz. Çünkü devir akıl devri ve kural, kaide, düzen devri. Bunu yapamadığınız takdirde maalesef kaybolup gidersiniz. İki, mutlaka ders almak lazım, ders çıkarmak lazım. Münhasır ve ekonomik bölgeyi anlatırken hem Güney Kıbrıs Rum yönetiminden örnekler verdim, hem Lübnan'dan örnekler verdim. Size objektif olarak soruyorum. iki bin yirmi iki bin yirmi beş arası Güney Kıbrıs Rum yönetimi askeri, siyasi, jeopolitik açısından bu uygulamaları gerçekleştirirken biz ne yaptık? Daha net bir soru soruyorum. Bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti dediğimiz zaman aklınıza ne geliyor?
Enerji mi, eğitim mi, bilim mi yoksa başka şeyler mi? Efendim, bu gerçekleri, bu gerçekleri e, hatırlayıp, ortaya koyup gerekli dersleri almazsak daha çok münhasır ekonomik bölge ya da başka ekonomik bölge anlaşmaları yapılır. Dolayısıyla e, umarım ne demek istediğim anlaşılmıştır. Bu vesileyle e, beni dinlediğiniz için bir kez daha sizleri saygıyla selamlıyorum ve iyi akşamlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun efendim. Sağ olun.
Mavi vatan rehberimiz, ufuklara koşuyoruz. Yüreğimiz bayrak açtı, yarınlara uçuyoruz. Tanımayız engelleri.